Evlerin zemin katına girdi.
Alevilerin sokağa çıkma yasaklarının ve bu yasaklar nedeniyle gerçekleşen ölümlerin son bulması talebiyle başlattığı açlık grevi eylemine Dersim Pir Sultan Abdal Kültür Derneği üyeleri de katıldı. Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Dersim Şube binasında başlatılan açlık grevi öncesinde yapılan basın açıklamasına H D P Dersim Milletvekili Ali Can Önlü, Dersim Belediyesi Eş Başkanları Nurhayat Altun ve Mehmet Ali Bulun da içinde bulunduğu kurum temsilcileri destek verdi. Açıklamayı yapan dernek başkanı Ali Gerçek, "Savaşlar olmasın, çocuklar ölmesin" şiarıyla başlatılan açlık grevlerine Dersim'den ses olmak istediklerini de belirtti.
Alevi Bektaşi Federasyonu ve Pir Sultan Abdal Kültür Derneklerinin coğrafyamızdaki katliamlara karşı savaşlar olmasın, çocuklar ölmesin şiarıyla başlatmış olduğu süresiz açlık grevine destek vermek üzere toplanmış bulunuyor.
Açıklamanın ardından başlayan açlık grevinin sokağa çıkma yasakları kaldırılana kadar devam edeceği belirtildi. Adıyaman'da da Pir Sultan Abdal Kültür Derneği'ne bağlı Aleviler bugün açlık grevine başladı. Bir gün sürecek olan eylem yarın on üçte son bulacak. Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Adıyaman Şube Başkanı Mahmut Yapıcı yaptığı açıklamada Aleviler olarak her zaman mazlumun yanında yer aldıklarını ifade ederek kadim halklarımızın yaşadığı iller birer Kerbela'ya çevrilmiş durumda. İmam Hüseyin ve yoldaşlarını susuz bırakıp katledenlerin zihniyetine sahip egemenler bugün Kürt illerimizde yaşayan kardeşlerimizi göçe, açlığa, sefalete mahkum etmektedir diye konuştu.